Burayı askeri hükümete çevirmişsiniz. İmamın Kum'a geldiğini işiten herkes evin bahçesinin kapısının önüne toplanmıştı. Bizler dışarıda heyecanla imamı görmek için bekleyen insanlardan sınırlı sayıda içeriye alıyorduk. Çünkü dönemin alim ve müçtehitleri de imamı görmek için sık sık geliyor ama odalarda yer olmadığı için ya ayakta kalıyorlar ya da görüşemeden geri dönüyorlardı. Merhum Hacı Mustafa Humeyni beni imamın oturduğu odada kalmakla görevlendirmişti. İmam odaya girdiğinde odanın nispeten boş olduğunu fark etmişti ve bana bir şeyler söylemişti. Fakat ben anlayamamıştım. Daha sonra camın önüne geçip pencereden dışarıda toplanan halkı selamlamaya ve ellerini onlara uzatmaya başladı. Tam bu sırada odanın kapısına şiddetle vurulmaya başlandı. İmam gözleriyle kapıyı işaret ederek bana "Bu kapıyı aç" diye buyurdu. Kapıyı açar açmaz içerisi bir anda doldu taştı. Görevlilerden birisi bana çıkışarak neden kapıyı açtığımı sordu.
El Mustafa Kur'an T V'yi izlemeye devam edin. İyi seyirler.
Ben de bunu imamın istediğini söyledim. Görevli kapıyı tekrar kapadı. Dışarıdakiler yine kapıyı yumruklamaya başlayınca pencerede diğer insanlarla meşgul olan imam, tekrar kapının kapatıldığını fark etti ve bana dönüp kaşlarını çatarak, "Burayı askeri hükümete mi çevirdiniz? Kimse buradan kalbi kırık ayrılmamalı. Hemen kapıyı aç." Kapıyı açtım ama yine o görevliler hızla kapıyı kapatmak isteyince imam hiddetlendi ve şöyle dedi: "Hepiniz gidin buradan. Kimsenin burada kalmasına gerek yok. Bırakın insanlar rahat rahat hareket etsinler." Zaten ondan sonra kimse kapıyı kapamaya artık cesaret edemedi ve gelenler imamlarıyla doya doya görüştüler. Hakkınız yok. İmam Humeyni her zaman halkla ilişkilerle ilgili olan ofis yöneticilerine ihtarda bulunurdu. Sakın ha, halka kötü davranılmasın. Sizin halkın önüne set çekmeye hakkınız yok. Bir gün imam alışılmışın dışında programını askıya aldı ve dışarı çıktı. Dışarıda halkın toplandığını, polis ve Cemeran görevlilerinin onların önüne barikat kurduğunu gördü. Bu sahneyi gören imam hiddetle bizlere döndü ve şöyle buyurdu: "Eğer yarın sabahtan itibaren şu barikatları bu evin önünde bir kez daha görürsem hepsini ateşe veririm. Rahat bırakın halkı." Şahı sürdüler. İslam İnkılabı önderinin Paris'ten gelişinin beşinci ya da altıncı günüydü. Aleviye medresesinde imamın huzurundaydım. Halk grup grup imamı ziyaret etmeye geliyordu. İmama şöyle dedim: Yaklaşık beş altı gündür neredeyse hiç ara vermeksizin halk ile görüştünüz.
Ve onlar da sizi görmeye geldiler. Uygun görürseniz şimdilik bu görüşme programlarını askıya alalım. Siz de hem biraz dinlenmiş hem de diğer önemli devlet işlerine yetişmiş olursunuz. Bunun üzerine İmam Hümeyni bana şöyle buyurdu. Bizim verdiğimiz komutlar mı Şah'ı bu ülkeden gitmesini sağladı sanıyorsun? Bu halk yaptığı tezahüratlarla ve birbirine kenetlenmeleriyle o zorba hükümeti devirdi. Yalın ayak, kumda Şah rejimi tarafından iyiden iyiye baskının arttığı bir günde Feyziye Medresesi basılmış, talebeler medresenin çatılarından ve üst katlardan aşağı atılmış, ardından da sopa ve taşlarla dövülmüşlerdi. Bu haber imama ulaştırılmış ve kendilerinden evin etrafında bir güvenlik koridoru kurulması, kapılarının kapatılması istenmişti. Çünkü Feyziye'den sonra hedef imamın eviydi. İmam da buna izin vermemiş ve hatta tüm kapıların açık bırakılmasını emretmişti. Kısa bir süre sonra Şah'ın komandolarının evi kuşatacağı ve istenmeyen olayların vuku bulabileceği haberi kendilerine verilmiş ama İmam bu sefer de oldukça sert bir üslupla red cevabı vermişti. Üçüncü defa Livasani Bey imama, izin verin en azından evin kapılarını kapatalım dediğinde, İmam ona dönerek şöyle buyurdu. Seyyid, kalk git benim evimden. Sen kapıları kapatalım diyorsun. Onlar benim çocuklarımı medresede vursunlar, yaralasınlar ve hatta öldürsünler ama ben burada kapılarımı kapatıp emniyette kalayım istiyorsun. Eğer böyle bir şey yapmak istiyorsanız abamı sırtıma atar, hatta ne abası, yalın ayak Feyziye'ye giderim. Araba nerede? İmam henüz Paris'ten yeni gelmiş ve Mehrabat Havaalanı'nda bir basın açıklaması yapmıştı. Daha sonraki program oradan halkın toplandığı Beheşti Zehra'ya gitmesiydi ama imamı oraya gitmesi için bırakmıyorlardı. Ayetullah Muntezeri ve merhum Talagani, hatta Şehit Beheşti de bu şekilde hareket etmenin tehlikeli olabileceğini, önce eve geçmeleri gerektiğini imama izah etmeye çalışıyorlardı. İmam tüm söylenenleri bir bir dinledikten sonra onları uygun bir dille reddetti ve bana şöyle dediler. Araba nerede? Ben halka Beheşti Zehra'ya gideceğime dair söz verdim. Ve zaten öyle de yaptılar. Hatta imam orada yaptığı konuşmasından sonra halkın arasına girdi. Ve Allah'a şükürler olsun ki o kalabalıkta ezilmeden ve çok yıpranmadan oradan ayrıldı. Halka sakın kötü davranmayın.
İmam bir gün Feyziye Medresesi'ne doğru hareket etti. Kalabalık bir grup arabasının etrafında koşuşturuyordu. Ta Feyziye'ye kadar da askerin biri arabanın peşini bırakmamıştı. İmam indiğinde o heyecan ve muhabbetiyle imamın yüzünü sıkıca kavramış öpmeye başlamıştı. Biz bu sahne karşısında sinirlenmiştik. Elbette imamın önünde de hiçbir şey söyleyememiştik. O esnada imam yüzünde tebessümle, sakin bir ses tonuyla şöyle dedi: Sakın halka kötü davranmayın. Bazı zamanlar yolların gitmek için müsait ve boş olmasına rağmen imamın bizlere defalarca yavaş yavaş gidin ve bırakın halk rahat rahat görsün demiştir. Hatta arabanın peşine takılan çocukları imam arabaya bindirir, eve getirir, onlara yemek yedirdikten sonra kitap ve çeşitli hediyeler verirdi. Arbede, bin dokuz yüz yetmiş dokuz Şubat ayının ilk günüydü. İmamın halkla olan buluşması sona ermiş, artık hareket etme vakti gelmişti. Az ileride çalışır vaziyette helikoptere binip oradan ayrılacaktık. O denli kalabalıktı ki asla tarif edilemez. Helikoptere ulaşmak için insanların arasından bir yol açılması gerekiyordu ve görevliler bunu başarmıştı. Yanımızdan Meclis Başkanı Sayın Envari, Şehit Müfettih ve diğer devlet erkanı da vardı. Helikoptere doğru ilerlemeye başladık ama pilot, helikopterin etrafını saran insanlara pervaneler çarpmasın ve bir zarar görmesinler diye boş kalkmak zorunda kalmıştı. Biz de bir anda imamla binlerce insanın arasında kala kalmıştık. O izdihamda önce Envari Bey yere düştü, ardından da Şehit Müfettih. Yanımızda bulunan bir iki kişi de bayılıp gittiler. Bir ben ayakta kalmıştım. İşte o sırada imamın emmamesi başından yere düştü. Abası sırtından çıktı ve iş oldukça tehlikeli bir boyuta geldi. Herkes imama dokunmak istiyor ve bunun için insanlar birbirlerini eziyorlardı. İmama da istemeden zarar veriyorlardı. Ben ne yaptıysam hiçbir faydası olmuyor, imam halkın arasında bir o yana bir bu yana savrulup duruyordu. Çok garibime gitmiştir. Onca kalabalığın arasında imam oldukça sakin görünüyordu. Kah insanlara bakıyor, kah gökyüzüne. Sanki imam onca kalabalığın arasında bir beşiğin içerisindeymiş ve halk da yavaş yavaş beşiği sallıyormuş gibiydi. Ama inanılmaz bir baskı ve hareket vardı. Allah şahit, ben bir ara imamdan tamamen ümidimi yitirdim ve orada halkın arasında ezilip can vereceğini düşündüm.
Ve yeter, istediğiniz oldu mu? Öldürdünüz imamı, gitti elimizden diye bağırmaya başladım. Tam o esnada çok gariptir ki yaklaşık on on beş kişilik bir grup imamı o kalabalığın arasından söküp aldı. İlk konuşma yaptığı kürsünün yanına götürdü. İmamın yanına vardığında oldukça halsizdi ve yaklaşık yirmi yirmi beş dakika ellerini yana sarkıtmış halde yerde oturdu ve yerinden kımıldayamadı. En güzel anlar. İmam Beheşt-i Zehra'daki konuşması sona erdikten sonra halkın arasından geçmek istemişti. Hatta denk gelmişsinizdir. İmamın binlerce insan arasında ne başında emmamesi ne omzunda abası olan fotoğraflara. Bu olay üzerinden bir hayli zaman geçmişti ve imam bizlere şöyle buyurmuştu. Ben o gün ruhumun çekildiğini hissettim. İmam bizlere hayatı boyunca yaşadığı en güzel anın o kalabalık arasında yere yığıldığı ve insanların ayakları altında ezilmeye başlayıp yok olacağını hissettiği an olduğunu anlattı. Bu bana göre imamın insanlara olan muhabbet ve tevazusunun en bariz örneklerinden birisidir. Silahlı koruma istemiyorum. İmamın Kum'da bulunduğu ilk günlerde emniyet açısından çok fazla sıkıntımız vardı. Bunun en büyük nedenlerinden birisi de imamın kendisine eşlik edecek silahlı birimleri çevresinde bulundurmak istememesiydi. Her zaman şöyle derdi: Ben asla yanımda silahlı koruma istemiyorum. Bu tehlike özellikle imamın din alimleri ve şehitlerin evine ziyarete gittiği akşam vakitlerinde daha da artıyordu. Zaten Kum halkı eğer imamın bir cadde ve sokaktan geçeceğini duysa, sokaklara dökülür ve arabasının etrafını sarardı. Hatta işi iyice abartanlar olur, giden aracın üzerine çıkarlardı. İşte o zaman ne şoför nereye gittiğini bilir ne de imam. Böyle olmasına rağmen imam hep şöyle söylerdi: Kimse benim peşimden gelmesin. Halk beni korur. Halkın sesi. Bir öğle vaktiydi. Ben imamın evinde kapının arkasında oturuyordum. Derken dışarıdan, "Biz Hümeyni'yi bekleriz, hiçbir yere gitmeyiz" seslerini duydum. Öte yandan imamın evi etrafında bulunan askerler halka nazikçe imamın istirahatte olduğunu ve şimdilik görüşme imkanlarının olmadığını anlatmaya çalışıyordu. Bir müddet sonra imam dışarıdan halkın sesinin geldiğini işitince üzerini giyip onların duygularına cevap vermek için yanlarına gitti.
Samimi olmak. İmam çoğu zamanda olduğu gibi yine o küçük odasında gelenleri kabul ediyordu. Bazen onu görmek için odasına bir anda yüz elli kişilik gruplar giriyordu. Basın mensuplarının kameraları, patlayan flaşlar, o kalabalığın ter ve nefesi hele bir de hava sıcaksa çekilir gibi değildi. Biz dahi o atmosferden daralıp kendimizi dışarı atıyorduk ama imam sanki hiçbir şey yokmuş gibi misafirleriyle ilgileniyordu.
El Mustafa Kur'an T V'yi izlemeye devam edin. İyi seyirler.
Hiç unutmam, Üstad Mutahhari suikaste uğramadan bir hafta önce imamın evine gelmiş ve onunla görüşmek istemişti. Ama insanların imama olan ilgisi o denli fazlaydı ki sabah saat sekizden akşam sekize kadar imamın kapısının önünde oturmuş, görüşmek için uygun bir zamanı beklemiş, yine de bunu başaramamıştı. Gece geç saatlerde herkes Beyt-i İmam'dan ayrıldıktan sonra Şehit Mutahhari ancak görüşme imkanı bulabilmişti. Benim yüzümden kimse zarar görmemeli. Merhum İmam insanları çok severdi. Onların hizmetinde olmaktan gurur duyar ve bunu her fırsatta dile getirirdi. Halkın da kendisi için zahmete düşmesinden, eziyet çekmesinden çok rahatsız olurdu. İmam en başlarda halk ve talebelerle olan sohbetlerini evinde yapardı. Ama zamanla gelen giden sayısı hiç durmadan arttığı için komşular evlerine girmekte zorlanıyor, hatta çoğu kez duvarlarına dayadıkları merdivenlerle çatıdan evlerine ulaşıyorlardı. İmamın bu durumdan rahatsız olacağını düşündüğümüz için artık görüşmeleri Feyziye Medresesi'nde ikindi vaktine doğru yapmaya kararlaştırdık. Fakat yirmi bir Eylül bin dokuz yüz yetmiş sekizde çıkış kapılarının az olmasından dolayı iki kadının hayatını kaybetmesinin ve beş kişinin de yaralanmasının ardından imam halk ile görüşme yerini değiştirmiş ve bir daha Feyziye'ye gelmeyeceğini söylemişti. İmam bu elim olay yüzünden bir hayli üzülmüş, konuyla yakından ilgilenmesi için Sayın Aştiyani'yi görevlendirmiş ve ertesi günde bizzat cenaze namazına iştirak edip ölenlerin yakınlarıyla görüşmüştü. İmam kış aylarında ise kalabalık neticesinde olabilecek kazaları önlemek için halk ile olan sohbetlerine ara verirdi.